Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz önceden size video yapıyorduk. iki ay, üç ay önce. Ne diyorduk? Harcamayın, harcamayın, harcamayın. Bugün video yapanlara bakıyorum da YouTube'da. Benim dediğime gelmiş. Önceden üç ay önce biz iki üç ay önce harcamayın derken onlar kredi çekin, harcayın, enflasyon çok yüksek olacak, düşük faizden kredi alın. Yani düşük dediği yüzde kırktan alın, yüzde otuz enflasyon var. Nasıl olsa ikiye katlayacağım parayı, reelde kazanacaksın diyorlardı. Ve şu an baktım onları demiyorlar. Niye demiyorlar sizce? Bizim iki üç ay önce söylediklerimizi biz her zaman size önceden söyleriz. Bir şeyleri daha önceden söyleriz. Ama son zamanlarda söyleme şevkim kalmadı. Yine aynı şekilde demiştim, dolar T L'yi otuz sekiz otuz dokuzlarda tutmak isterlerse dedim, çok kötü şeyler olur dedim bu ülkede. Bakıyorsun seçim, seçim bitti. Dolar T L'yi otuz ikilerde tutuyorlar. Bunun anlamı daha kö-, büyük kötülük var demek arkadaşlar. Ne, ne demek bu? O dolar T L otuz ikide. Yani mesela piyasaya bakın. Yani ben, e, şunu yapıyorum. Hani har-, harcamayın diyorum ama ben kendim de harcamamaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Dışarıya gidip fiyatlara bakmıyorum. Bir şeylerin fiyatına bakmıyorum. İşte geçen hafta, e, duymuşsunuzdur. İşte restoranları, e, ne yapalım? Boykot edelim. E, biz zaten bunu size söylüyorduk. Yani dolar T L otuz sekizde kalırsa sıkıntı büyür diyorduk. otuz ikide kaldı. Bakın dolar T L değişmedi ama ne oldu? Fiyatlar ne oldu? Gümbür gümbür değişti. Her şeyin fiyatı A'dan Z'ye değişmiş. Peki ne oldu? Niye böyle bir şey oluyor? Arkadaşlar sistem bozuldu, denge bozuldu. Ekonomistler diyor ki faizi arttırırsan düzelir. O ekonomistler iki üç sene önce iki bin yirmi birde aman ev almayın, aman alırsanız patlar. Fiyatları çok arttı zaten. Yani iki bin yirminin sonuna doğru ev fiyatları, konut fiyatları yüzde otuz falan arttı diye birçoğu sattı evlerini. Zaten kimisi ben ekonomistim ev para kazandırmıyor diye hiç almıyor. Alanlar da sattılar, yüzde yirmi otuz para kazandık diye çok seviniyorlardı. Aman almayın bak patlar, elinizde patlar falan. E ne oldu? İki sene sonra dediler ki biz ortada kaldık. Yani arsası olan, evi olan aldı başını gitti. E biz ortada kaldık. Yani öyle oldu. Ne yazık ki öyle oldu. Yani çok ekonomiyi bilenler ters köşeye yattı arkadaşlar. Çok bilince bazen terse yatabiliyorsun. Onun için, e, yani bugün ekonomistler bir şey diyorsa Onların dediği doğru olmayabilir. Mesela örneğin ne diyorlar? Faiz kararı açıklandı. Faiz, e, faiz yükseltilsin, enflasyondan altta diyorlar. Yani bizim Türkiye'de arkadaşlar faizin yükseltilmesine gerek yok. Ben öyle görüyorum. Yani Türkiye dinamik, güçlü bir ülke. Faizin yükseltilmesine gerek yok. Yani burada yapılması gereken şeyi yapmıyorlar. Bakın önceki yönetim, Nebati yönetimi çok kötü yönetimdi. Gelen yönetim daha daha kötü. Yani enflasyonu yüksek, işte faizi yükseltiyorlar. E, ekonomistler çok iyi bunu diyor ama ben faizde görmüyorum olayı. Benim gördüğüm şey olay faizde değil arkadaşlar. Benim gördüğüm olay denge bozukluğu. Denge bozukluğu nedir? Mesela siz dışa kapalıysanız zaten dengeden bahsedemeyiz. Dışa açıksanız işte denge oluşur. Ne oluşur? Bir mal alırsın, bir mal satarsın. Burada bir denge oluşur. İşte bu dengenin bozukluğu var. Peki bu denge bozukluğu nasıl giderir? Yani nasıl giderir? Sen burada bir buzdolabı üretirsin Arçelik olarak. Onu uluslararası piyasaya sürersin. Öbür taraftaki adam Siemens üretir, getirir Türkiye'ye sürer. O Türkiye'de malını rahatça sattığı zaman sen de Türk malını yurt dışında rahatça sattığın zaman denge oluşur. İşte bu denge kurla alakalıdır. Kur. Kurun olması gereken yere getirdiğin zaman o denge oluşur. Kur olması gereken yerde değilse o denge bozulur. Yani nasıl bozulur? Mesela kuru düşük tutarsan, kendi paranı değerli tutarsan o denge bozulur. Eğer kendi paranı çok değersiz tutarsan o denge yine bozulur. Peki bu denge bozulunca sonuçları ne oluyor? Mesela bizim Türkiye'de olanı anlatayım ben. Bu denge bozulunca sonucu ne oluyor? Bizim Türkiye'de olan şu. Kendi parasını değerli tutuyor. Türkiye değerli tutuyor. O denge bozuluyor. Denge nasıl bozuluyor? Denge şöyle bozuluyor. Senin paran değerli ya. Sen dışarıdan bir şey alacaksın. Örneğin Mercedes alacaksın. Örneğin B M W alacaksın. Bunu rahatça alabiliyorsun. Bizim insan şöyle bakıyor olaya. Ne kadar çok aldıysam o kadar kar. Hemen bir araba alayım, hemen şunu alayım, hemen bunu alayım. Ne diyor? Nasıl olsa pahalanacak diyor. Zaten sen onları aldığın zaman aynı karşılığını satamıyorsun. Aynı karşılığını satamadığın için denge bozuluyor. Alışveriş dengesi bozuluyor. Bu dengeyi tekrar yerine getirebilmen için ne yapman gerekiyor? Piyasaya tekrar dolar ver. Çünkü sen o araba alarak doları dışarı akmasına neden oldun. Hükümet piyasaya tekrar dolar veriyor. Orada denge tutmaya başlıyor. İşte öyle suni yapay dengeler oluşuyor. Yapay dengeler oluşa oluşa ne oluyor? Hükümet dolar vere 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 piyasaya, yani dolar azaldıkça daha çok dolar veriyor.
Doları belli bir miktarda tuttuğun zaman piyasada fiyatı artmıyor. O zaman fiyatı artmıyorsa ama sen bunu ne yapıyorsun? Doların fiyatı artmıyor ama her şeyin fiyatı artıyor. İşte enflasyonun fiyatı artıyor, onun fiyatı artıyor, bunun fiyatı artıyor. Ama dolar senin malın değil ki, doları niye tutuyorsun? Yani piyasaya fazladan dolar vermek namına ülkelerden, hiç tanımadığın ya da tanıdığın ülkelerden, Arap ülkelerinden, hiç gitmeyeceğin ülkelerden borç dileniyorsun. O borçları getirip piyasaya soruyorsun. O dolar, yabancı para cinsinden borç veriyorsun. Yani şöyle bir şey oluyor burada arkadaşlar. Sen o para cinsinden çok büyük borcun altına giriyorsun. O paraları getirip piyas, e, şeye havuza atıyorsun. O şekilde denge tutturmaya çalışıyorsun. Sen havuza attıkça buradaki adam ha B M W, Mercedes fiyatı artacak, hemen alayım. Artacak çünkü Mercedes'in fiyatının, B M W'nin fiyatının artmasının nedeni arkadaşlar kur. Kur. Yani hükümet getirip bu kuru sabit tuttuğu için, tuttuğu zaman artmıyor. Ama e, yeteri kadar bulamadığı zaman, kur azaldığı zaman, miktar azaldığı zaman havuzda fiyatlar artınca, kur artınca bu sefer fiyat da artıyor. İnsanlar borç harç alayım diyor. İşte bu borçları da devletten alıyor. Hele öyle bir e, şey geldi ki, akıl tutulması yaşadık ki hem dışarıdan ithal ediyorsun, paranı değerli tutuyorsun, hem de devletten düşük faizli borç alıp bu ithal malları alıyorsun. Ne oluyor? Denge aşırı derecede bozuluyor. Evet, Nebati zamanında böyleydi. yüzde on faizler vardı. Para değerli tutuluyordu. Şu an sadece faizler yükseltildi bir, bir miktar. Para değerli tutulmaya devam ediyor. Yani faizin yüksek olması, düşük olması arkadaşlar çok önemli değil. Bu açıdan diyorum. Niye önemli değil? Şimdi senin burada e, dengen oluşmadı. Denge ne? Denge çok önemli. Mesela sen dışarıya araba satıyorsun. Dışarıdan araba alıyorsun. Mesela diyelim Almanya'daki arabalara yüzde on dokuz vergi var. Türkiye'deki satılan arabalara yüzde seksen Ö T V, yüzde yirmi K D V. Bunları ikisini topladığın zaman yüzde yüz yirmi oluyor. Bakın yüzde seksen Ö T V, yüzde yirmi, bu da en düşük araba için konuşuyor. yüzde yüz yirmi oluyor. E, Alman hükümeti yüzde yirmi vergi alıyor. Sen yüzde yüz yirmi alıyorsun. Bunu niye yapıyorsun peki sen? Dışarıdaki adam arabayı Türkiye'ye getirmesin diye e, atıyorum arabayı arabayı yüz liraya mal olan bir arabayı diyorsun ki vatandaş diyorsun, bu, bu arabanın fiyatı yüz lira ama diyor sen alacaksan diyor dışarıdan Almanya'dan getireceksen diyor iki yüz yirmi lira para ödeyeceksin.
yüz yirmi lirasını ben cebe atacağım diyor. İşte bak nerede dengelenmiş oluyor? Çok büyük bir vergi koyuyor. O kadar büyük vergi koyuyor ki artık arabanın fiyatına da geçiyor bu vergiler. Artık bu yurt içindeki insana artık pahalı diyecek bu arabayı. Ya artık bu pahalı almasam da olur, beklesem de olur dediği noktayı yüzde yüz yirmi vergi koymakla buluyor. Yani Almanya'da bu yüzde on dokuz. Yani Avrupa Birliği'nde daha az vergiler. yüzde on dokuzunda veya altı. E şimdi biz kardeşim yani bir araba fiyatını zaten arabanın yapan şirketine veriyorsun. Bir araba fiyatını devlete veriyorsun, bizim devlete. Bir de Almanya'daki vergi kadar da daha fazlasını bizim devlete bir daha veriyorsun. Bak yüzde on dokuz vergi veriyor. yüzde on dokuz. Bir, ondan daha fazla vergi yine devlete veriyorsun. Bir daha kafa parası veriyorsun. Bu ne demek? Eğer o yüzde seksenlik Ö T V olmasa, devletimiz o Ö T V'yi almasa bizim insan dışarıdan komple araba sipariş edecek. Niye? Çünkü paran çok değerli. Çok, paran çok değerli olduğu için her şeyi almaya çalışıyorsun. İşte bu paranı değersizleştirirsen sen kardeşim orantısıyla ne diyoruz biz? otuzlar demiyoruz. kırk, kırk beş elli arasına getirirsen senin orada Ö T V koymana da gerek yok. Bir denge oluşur. Bir denge oluşur. Herkesin bir dengesi oluşur. İşte bu denge oluşmadan sen burada faiz efendim enflasyon yüzde altmış beşler, ben faizi yüzde ellide tuttum. Ekonomi düzelecek, soğuyacağız. Soğumayız arkadaşım. Sen sürekli para basıp memurlara maaş ödüyorsun. Yani maaş ödemek ayrı. altı ay sonra yüzde elli zam yapıyorsun. yüzde elli zam yani diyelim yirmi bin alıyorsa memur altı ay sonra otuz bin lira almaya başlıyor. on bin liraya da basarak ödüyorsun. Yani böyle bir yapıdasın ve bundan utanmıyorsun. Bu şekilde yapmaya devam ediyorsun ve bu da ekonomiyi bozuyor zaten. Bu ekonomiyi bozan bir şey. Bu şekilde sürdürülerekten bu ekonominin düzeleceğini varsayıyorsun. Hayır, bu ekonomi bu şekilde düzelmez. Hani faizi tamam dedik, hani enflasyonun altında bıraktın. Niye? Çünkü Türkiye'nin çok büyük potansiyeli var. Üretimi var, şeyi var, her şeyi var. Faiz enflasyonun altında kalsa da biz baş, yani bir şeyleri başarırız. Ama sen burada paranı değerli tutarsan kardeşim, paranı değerli tutarsan yani T L'ni de değerli tutarsan ne olursun? Senin üreticin dışarıya mal satmakta zorlanır. Senin turizmcin turizm yapmakta zorlanır. Dışarıdan turist gelmez. Bu sene turistleri kim alacak sizce? Mısır alacak. Çünkü parayı devalüe etti. Ne demek o? Yani Avrupa dört euroya yemek yiyorsa artık Avrupa'da, Mısır'da iki euroya yiyecekse artık parayı devalüe ettikten sonra bir, bir euroya yemek yiyecek Avrupalı. Türkiye'ye mi gelir artık? Gelmez. Peki e, para kazanamayınca ne olur?
Turizmciler ne olur? Bir sürü gırtlağa kadar borç var bankalara. Konkordatolar bilmem neler ilan edilmeye başlar. Tabii kazanamasın bakın. Bu, bu sene kazanamasın bakın. Doları otuz lira tutun siz. Tutun bakalım bu sene Eylül Ekim'e kadar göreyim ben sizi. Ne olacak? Onların hepsi bu A V M'ler zaten nalları dikecek. Spor kulüpleri nalları dikecek. Bunların hepsi e, yani tefecinin eline geçecek arkadaşlar. Bu, bu sene doların otuz iki lirada tutulmasına bakarsak deniz kenarındaki otellerde yarın bir gün icralardan satılır. Yarın bir gün dedim, önümüzdeki bir iki sene sonraya düşünün. İcra dairelerine düşer artık. Dolayısıyla arkadaşlar neyin ne yaptığını, yani şu an eski yönetim kötüydü ama şu anki yönetim daha kötü. Yani bir denge oluşturmadan işlem yapmaya kalkıyor. Yani denge, başkasının parasını sen hükmedemezsin. Yani şunu yapabilirsin. O dengeye getirirsin o parayı. Araç örneği verin. Bu araç olmayabilir. E, buzdolabı olur. Beyaz eşya olur. Hiçbiri dengede değil. Ne demek bu? Sen şimdi burada üretiyorsun. Vestel üretiyor bir beyaz eşya. Avrupa'da üretiyor bir beyaz eşya. Vestel, ikisi dünya pazarına gittiği zaman bu adam o, o beyaz eşyayı yüzde otuz, yüzde kırk daha ucuza satıyor dünyaya. Niye satıyor? Bizim para değerli çünkü. Para değerli olduğu zaman içeriden dışarıya satamazsın. Daha çok dışarıdan satarsın. Ama bunun bedeli de içerideki havuz, havuzdaki dövizleri dışarı aktarmak olur. Dışarı aktarırsın, aktarırsın. Daha büyük bedel ödeyeceksen daha büyük borç alırsın. O döviz borcu daha çok alırsın. Borcun katlanarak artar. Borcun katlanarak artar. Ama işte bunların bedeli ödenmek suretiyle yapılır bu işler. Yani o kadar büyük bir uçurum var şu an. Yani bizim burada ne yapıyor? İhracatçı e, diyelim e, Vestel götürüyor on beş, yirmi bine koyuyor zor zar. E, yurt dışı Avrupa'daki adam koyuyor on beş bine, on beş bine satıyor. E, Vestel de on beşe indiriyor. Bu sefer zararına satıyor. E, Vestel parayı nereden kazanıyor? Düşük faizli kredi çekiyor. Enflasyon düşük faizli ihracatçı diye e, sattığı üründen değil, sattığı üründen ziyade devletten aldığı krediden para kazanıyor. Yani para basıp devlet veriyor, ona da bir şekilde sübvanse veriyor. O da teşviklerden, meşviklerden oradan para kazanmaya çalışıyor. Yani yaptığı işten değil, işte böyle denge olmazsa arkadaşlar, denge olmazsa hiç kimse yaptığı işten para kazanmaz. Yani ben güneş enerjisi işi yapıyorum. E yaptığım işten para kazanmıyorum ama devlet bana bilmem kaç milyar T L teşvik verdi. Oradan işimi götürüyorum. E öbür adam götüremedi, nalları dikti.
Turizmci götüremedi, nalları dikti. Yani herkes devlete yalvaracak bu sefer. İşte arkadaşlar ana sorun temel bozuk. Temel bozuk. Denge bozuk. Bu denge düzelmeden yani diyorum ya işte o alışveriş dengesi oluşacak. Bakacaksın ki ihracat yapan firmaların rahat ihracat yapıyor mu? Yani yüz birim mal satıp bir birim mi kazanıyor? Yoksa yüz birim mal satıp otuz birim mi kazanıyor? otuz birim kazanıyorsa denge vardır. Ama adam yüz birim buğday ihraç ediyor, bir birim para kazanıyor. Yani yüz birim bu hammallıktan öteye bir şey değil. Bu da sen paranı değerli tuttuğun için oluyor bunlar. Evet, parayı değerli tutmaya devam edersen ilk önce küçük çapta iflaslar, sonra daha büyük de çapta iflaslar, ondan sonra onun cezasını ülkecek çekme. Artık o paranın birdenbire patlaması. Kendi paran, değerli olan paranın değer yitirmesi. Yani diyelim otuzdan altmışlara gitmesi birdenbire. Böyle şeyleri görürsünüz arkadaşlar. Böyle devam ederse bir noktaya kadar devam eder. Bu devam etmek şuna bağlı. Var olan dövizlerini harcamaya bağlı. Başka bir yerden döviz bulmaya bağlı. Buldukça yapılır, buldukça yapılır. Ama bir noktada bulamıyorsan, işte turizmden de döviz gelmezse bu sene, ondan sonra yani kara kara bakarsın. Eylül, Ekim, Kasımlara gelince ondan sonra kararıp kalırsın arkadaşım. Onun için bizim burada amacımız ne? Bizim burada amacımız, yani şurada küçük düşünen insanlar var. Ne, ne düşünüyor adam? Ya dolar T L otuz lira olsun. Biz ucuzdan mazot alalım, ucuzdan her şeyi alalım, ucuzdan arabamıza bakım yapalım, ucuzdan araba alalım. İstediğimiz gibi yaşayalım düşünen, düşüncesi var adamlarda. Böyle ülkenin birçoğu böyle. Böyle yapınca sanki ekonomi düzelecek ve iktidar da güzel yönetiyor diyecekler ya. Tam tersine arkadaş, yani senin orada sen zaten bir şey değilsin. Sen birinin yanında asgari ücretli ya da biraz tık üstünde çalışan birisin. O adam o malını satamadığı zaman ilk önce onun işi bozulur. Onun işi bozulup iş, işletmesini kapatır ya da yurt dışına taşırsa o zaman sen anlarsın o işi. O zaman dersin ki ya bu taksinin sağa solu kemrilmiyor, yenmiyor. İşte mazot taksam mazotu yiyemiyorum. Hani onu yer, taksi yer ama demek ki arkadaş bana iş veren olmadığı zaman bu taksi de olsa önemli değil, olmasa önemli değil. Anlatabiliyor muyum? Yani o taksiyi almışsın, şey almışsın, işin olmadıkça onu süremiyorsan, mazotunu, benzinini, vergisini ödeyemiyorsan zaten bir anlamı yok. Onun için ilk önce işini kaybetmeyeceksin. Sen orada doları değerli tutup otuz lirada tutup o taksiyi alıp o masrafları yapıp zaten ikide bir bozulacak o taksiler. Çünkü adi böyle bir şey, eski taksi alacaksın, sıfır değil.
Şu an sıfırları pahalı yani, üst düzey insanlar alabiliyor. Dolayısıyla arkadaşım şunu demeye çalışıyorum. Yani sen kendini düşünüyorsun. Kendini düşünüyorsun. Her şey ucuz olsun istiyorsun. Öyle bir dünya yok. Çalışmadan para yok. İşte devlet senin namına borçlanıyor. Havuza dolar atıyor. Sağdan soldan borç alıyor. Aa ne güzel gidiyoruz işte. Bu böyle sonsuza kadar gitmez. Bir gün gelir patlar. Mesela Arjantin'e bir iki ay önce patladı. Ne oldu? İşte Arjantin çok sosyal devletti. Çok koruyucu devletti. Halkını çok koruyordu. Her şey işte çok pahalı olabilir ama temel ihtiyaçlar en ucuzdu. Temel ihtiyaçları çok güzel karşılıyordu Arjantin. Ne oldu arkadaşım? O temel ihtiyaç denilen işte arabalara iki liraya biniyorsa oldu on altı lira. Yani dört beş kat her şeye zam geldi. Dışarıdan gelenler direkt iki üç katın. Ne oldu arkadaş? Şu an yandım anam diyorlar Arjantin'dekiler. Yandım anam. Burada iş yok. Burada para çok harcanıyor. Eskiden para az harcanıyordu. Devlet yükleniyordu. Aynı mantık. Türkiye'deki aynı mantık gidiyordu. Sonra ne oldu? Bir noktada o iş öyle olmaz. Bir noktada her şey patlar. Patladıktan sonra her şey asıl gerçek olan şeylerle yüzleşirsin. Onunla yüzleştiğin zaman o kadar acı çekersin ki anlayamazsın. Onun için biz de böyle ekonomiyi düzeltmek yerine sürekli borç alıp borç alıp dolar havuzu havuza dolar atmak, bu işin sonu yok. Borcun artıyor, borcun artıyor. Bakın e, son rezervlere baktığınız zaman ne olmuş? Altın fiyatları iki bin dolarlardan iki bin dört yüz, yani yüzde yirmi arttı. E, elli milyar dolardan altmış milyar dolara çıkmış bizim altın rezervlerimiz. Öbür taraftan dolar rezerv, rezervlerimiz, işte o yaktığımız rezervler, onlar da şiddetli bir şekilde düşmüş. Yani genel anlamda zaten eksi altmış milyarlardayız ama yani bu altın fiyatının zirve yaptığı için böyle bir e, şey var yani genelde zaten düşüyoruz. O dolarlar hiç kalmayacak bundan sonra. Gerçi altın dolara çevirebilirsin ama altın fiyatları düşerse ne olacak? O zaman ne olacak? Altın fiyatı artıyor diye altın rezervlerini e, rakamları artıyor sadece. Yani nette biz rezerv yakıyoruz. Yani seçimden önce rezervler yine havuzlara atılıyordu. Yine havuzlara atılıyor. Şu an seçimden çıktık, yine havuzlara atıyor. Bunun sonu yok. Bu cepten yemedir arkadaşlar. Cepten yeme nedir? Çalışmıyorsundur. Her ay cepten yiyorsundur. Bunun sonu yoktur. Bir ay, iki ay, üç ay, bütün yıllar boyunca birileri seni finanse edemez arkadaşlar. Bir gün gelir bunların cezası çıkar. Bakın şöyle bir şey olur. Senin evin varsa, bir tane dairen varsa sen cepten yiyebilirsin. Senin hiçbir şeyin yoksa cepten yiyemezsin. Bir dairen varsa cepten yersin. Gidersin kredi çekersin. Banka o hoş geldiniz efendim verelim şöyle böyle der. Sonra çekersin, ödeyemezsen sonra bir daha gidersin. Banka der ki yapılandıralım, bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Yine ödeyemedim. Bir daha yapılandırır. Nereye kadar yapılandırır biliyor musunuz mu? Evinizin ederi eski evinizin bir milyon ya. Siz beş yüz bin T L kredi alana kadar, beş yüz bin T L borç olana kadar faiz sürekli artıyor. Yüzer bin, yüzer bin aldınız, iki yüz üç yüz bin, iki yüz üç yüz bin daha faiz oldu. Oldu beş yüz bin. Evinizin ederi de bir milyon lira. Bu sefer banka ne der biliyor musunuz mu? Artık yapılandırma yapmıyorum. Şu gün içinde ödeyeceksin. Ödemezsen icra işlemi başlar. İcra ne demek? İcra mahkemesine git, o evi sattır. Ondan sonra mahkemeye gidiyor. O evi mahkemeyle sattırıyor. İlk önce kendi alıyor. Mahkeme diyor ki bu, bu uzman atıyorlar. Bu evin ederi bir milyon diyor uzman. Mahkemeye satış günü geldiğinde o ev beş yüz binlerden satışa başlıyor. beş yüz bin civarından kendi alıyor evi. Ondan sonra başkasına bir milyona satıyor mahkeme şey banka. Bakın faizden kazandığı ayrı para. Bir de onun ederinin yarısından başladığı için ihale yarısından düşük alıyor. Seni tefeliyor. Yani senin beş yüz bin liralık evin, bir milyon liralık evin beş yüz bine gidiyor. Bir de yani diğer kredi çekmişsin. Onun faizi, temerrüt faizi falan filan oluyor. Oluyor mu sana? Bir beş yüz bin öyle gitti. Öbür taraftan iki yüz elli bin kredi çektin. iki yüz elli bin de temerrüdü oldu onun. Yani toplamda beş yüz bin borç oldu. E ne oldu? yedi yüz elli bin lira para gitti. Banka ne yaptı? beş yüz bin ucuz aldı. iki yüz iki yüz elli bin öbür taraftan faizlidir, temerrütüdür öyle aldı. Ne oldu? Kim zenginleşti buradan arkadaşım? Sen işte borçlarını ödemedikçe belli bir noktaya kadar sana verirler. Verirler, hep verirler. Bizim Türkiye'de şu an veriyorlar. Belli bir noktaya kadar, ondan sonra tepe taklak getirirler adam. Yani tefecinin de tefecisi var arkadaşlar. Yani e, yani e, mesela burada bizim küçük tefeci var, büyüğü var, daha büyüğü var, daha yurt dışında var. Yurt dışındakiler de bizi tefeliyor. O dolar verenler var ya, onun da tefecisi var. Bir temerrüde düş bak. Yani temerrüt faiz oranlarının taksitlerini ödeyememe. Yani senin taksitin var, faizli kredi çekmişsin. Onları ödeyemediğin zaman o faizli kredi, o faizi hızlıca artıyor. Yani ödemediğin noktada mesela kredi kartının borcunu ödeme bak. Nasıl borç katlanarak artar? İşte o temerrüt faizi diyorlar. Onun için kardeşim bizim durumumuz bu. Eksi altmış milyar dolarla halen başkasının parasını tutalım ve böyle bir denge oluşturalım diye uğraşıyoruz. Bu kesinlikle yapılacak bir iş değil. Kesinlikle gittiğimiz yön en kötü yön. Bu en kötü yönü biz çok önceden gördüğümüz için sizi uyardık dedik. Kardeşim borçlanmayın, borca girmeyin, paranızı biriktirin. E şu an ben bakıyorum sosyal medyada iki bin lira, üç bin lira yemek faturaları gösteriyorlar.
Öyle şeyler çıkıyor. Yok havaalanında simit yemiş de bilmem iki bin üç bin lira. Yani bilmiyorum artık onlar doğru yalan. Zaten yalan olsa niye gösterecek adam? Yani zaten biz bunları öngörüyorduk. Buralara geleceğimizi öngörüyorduk arkadaşlar. Bu politikanın sonucu. Şu an faiz arttırarak bunu düzeltmenin imkanı yok. Enflasyon düşecek diyorlar. Ben enflasyon düşeceğine inanmıyorum. Ee, evet. Bu şekilde şimdi borsada girmek istiyorum da borsaya girmeyeceğim. Ee, herkese iyi günler arkadaşlar.